Merhaba arkadaşlar. Bugün kontrol matiğin analizini yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Sıfırdan borsa eğitim setimiz için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa da bu postun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi endeks için takip ettiğimiz seviye yedi bin dokuz yüzdü biliyorsunuz. yedi bin dokuz yüzün üzerindeki her kapanış teknik olarak bizim için pozitiftir ve yeni yükselişlerin habercisidir. Şu anda da gördüğünüz gibi daire içinde arkadaşlar yedi bin dokuz yüz üzerinde kapanış yaptık. Son mum kararsız ancak haftalık periyotta baktığımızda gayet güzel bir çekiç mumu. Aynı mumu daha öncesinde beş bin beş yüz seviyelerinde de görmüştük. Yaklaşık, e, şuralarda haftalıkta ve bu saatten sonra yani o çekiç mumundan itibaren yaklaşık yüzde kırk beşlik bir yükseliş geldi. Burada da benzer senaryo olur mu diye takip edeceğiz. Eğer geri çekilme yaşanırsa yedi bin dokuz yüzün altında kapanışlar görürsek teknik olarak dikkatli olmamız gerekecek arkadaşlar. yedi bin dokuz yüz önemli seviyedir bizim için. Şimdi kontrolün durumuna bakalım. Kontrolmatik'te son gün tavan oldu ve, e, direnç seviyesi geçildi. Yani yaklaşık üç yüz T L seviyesindeki direnç geçildi. E, Fisher'a baktığımızda da arkadaşlar burada bir uyumsuzluk, pozitif uyumsuzluk var. Bakın mumlar yükselmiş, indikatör aşağıya doğru yönelmiş. Bir pozitif uyumsuzluk var. Şimdi burada bizi tek düşündüren olay iki yüz doksan ile üç yüz bir seviyesi arasındaki şuradaki gap boşluğu. Şimdi bu kopuş boşluğu olarak kalırsa eğer dolması zorunlu değil. Yani geri çekilmesi zorunlu değildir. Ama boşluğu ille de dolduracağım derse hissenin iki yüz doksan seviyesine kadar geri çekilmesi, e, geri çekilmesinde bir problem olmaz. Boşluğu doldurup yoluna devam eder. Ama dediğim gibi zorunlu değil. Bu şekilde pozitif yola devam ettiği takdirde şu an öyle gözüküyor. üç yüz elli sekiz direncine kadar tırmanabilir. Bu seviyelerde bir direnci var arkadaşlar. üç yüz elli sekiz seviyesinde. Burayı tek hamlede de geçebilir. Buradan basit satışlar yiyerek oyalanıp da yukarıya kırılabilir. Velhasıl teknik olarak baktığımızda, e, pozitif uyumsuzluk var dipte. E, dirençler kırılmış. Teknik olarak burayı, e, bir flama formasyonuna çevirip hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Burayı flama formasyonuna çevirip, e, tekrardan, e, sapı kadar daha bir, e, gitme potansiyeli mevcut. Şöyle kabataslak, e, gösteriyorum hemen. Yaklaşık olarak dört yüz yetmiş dört yüz seksen seviyelerine tırmanma ihtimali olabilir. Burada herhangi bir, e, kesinlik söz konusu değil. Onu belirteyim. Sadece formasyon hedefi eğer çalışırsa bu seviyeler görülebilir.
Ama dediğim gibi bu seviyelere kadar geçilmesi gereken üç yüz elli sekizde ve dört yüz on beşte dirençleri mevcut. Takip edeceğiz. Geri çekilirse iki yüz doksan T L'nin altına kırılırsa da kısa vadeli arkadaşlar stoplarını çalıştırması gerekir ki risk almamak için. Çünkü geri çekilmeye devam ederse iki yüz yirmi beş iki yüz otuz seviyelerindeki destekler e, tutabileceği en güçlü desteklerdir. Bu sebeple mutlaka üç yüz bir ve iki yüz doksan destekleri takip edilmeli ama teknik, teknik şu an için pozitif gördüğümüz kadarıyla herhangi bir problem yok kontrolmatikte. E, analizimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisseleri, hisseler varsa arkadaşlar yorum kısmına yazarsanız e, onları da analiz ederim sırası gelince. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.